Merhabalar arkadaşlar. Bugün yanımda Bartu'yla Minecraft oynuyoruz.
Evet.
Burada arkadan sesler gelebilir. Şu an 0 kişi. 0 kişi 0 like. Ben ilk canlı yayınımı yapıyorum. Heyecanlıyız. Bartu'yla bu sefer şehri büyüteceğiz. Biz banka falan yaptık. Bartu bu ne?
Hı?
Burası ne?
Ne?
Böyle evin yanında bir şey yapmışsın.
Onu normal bir şey yaptım da. Orası böyle gizli geçit falan yapacağım. Etrafını kapattım. Ama daha yapmadım. Bu elmastan olan da burası bakkal. Ama içine yerleştirmedik. Burası da hastane üstüne durdum.
Tamam. Arada bir çete de bakıyorum ben.
Burası da bilirsin zaten.
Evet. Şu an 0 kişi var hala.
Burasını sil bak burayı.
Ne?
Burası da bungalov atlamak için çok yüksek bir yer.
Evet.
Burada da şeyler, tavşanlar. Bu hala
<laughs> Burada tavşanlar, köpekler birbirini yiyor.
<laughs>
Köpekler.
bir tanecik ayı kaç saattir orada duruyor.
Reklam çıktı. Evet, bir sesi kapattım. Şu an açıktır <laughs> inşallah. Böyle bir yer yaptık. Şu an yayında kimse olmadığı için bunu yayına tekrardan izleyenler görebilecek. <laughs> En yukarıdayım şu an. Aşağıya da çiftle inebiliyoruz. Hazırsanız. Normalde ben ölmüştüm bu arada. Neyse. Bartu bugün ne yapalım?
Bence bugün bir polis merkezi yapalım.
Bence de.
Bu anahtarı yaptık da.
Arkadaşlar şimdi ben YouTube Kral'ın videosunu izliyordum. 13 yaşında çıktı.
Gel polis merkezi. Polis merkezi buraya yapacağız. Bak gel halı sahayı. Halı sahayı yapamadık zaten.
Ben halı saha yapmaya çalışmıştım arkadaşlar. Bu arada YouTube kralı ben küçüktür düşündüm. Benden büyükmüş harbiden. Evet. Ben buraya Türkiye stadyumu yapmaya çalıştım. Sonra vazgeçtim. Hala 0 kişi var.
Ben yanlarını kapatayım. Neyle kapatayım yanlarını?
Chat'e bakayım. Chat'te neden kimse yok?
Maviyle kapatacağım yanlarını. Böyle değişik bir mavi. Bu iyi mi bak? Polis merkezi mavi. Polis arabası var.
Onu yapma. Mavi beton yap.
Ver o zaman bana. Ver. At.
Atıyorum. Yere düşecek.
Dur bir şey yapayım. Şunu da kır.
Hı, al. Ben de şuradan alayım malzemeleri ve başlayacağız.
Yanlarını kapatacağız değil mi?
İlk başlayanlar yok, ilk önce yeri yapalım.
Yeri mi?
Hı hı.
Yeri sen yap, ben yanları ben yapayım.
Tamam. Ben şu an yeri yapıyorum.
Bu.
0 kişi var.
Yanları kapatayım şöyle.
Arkadaşlar ben de böyle bugün nedense bizde sürekli pat diye sesler geliyor.
Uzaktan arka var mı?
Değil mi Bartu?
Evet.
Bu arada Bartu'nun kanalının ismi de Bartuoğlu 180.
Uzaktan da koyulmuyor ki.
Anlamını bilenler. Neyse ben de bugün bir 50 abone yaparız. Bilmiyorum şu an 50 abone miyim falan. Hiç bakmadım. Bence büyüklüğü bu kadar yeter.
Yok büyüklüğü. Yanına ne yapalım? Tam büyüklüğü yeter de yan.
Tam yanına itfaiye.
İtfaiye tam yanına da güzel.
Bu arada biz bu dünyaya mod falan yükleyeceğiz. Bartu mod yüklemeyi bilmediği için ben modsuz uygulamaları falan buluyorum.
Biliyorum da hepsini bilmiyorum. Ay hepsini bilmiyor tabii ki de.
Ya öyle o. Ben bilgisayardan bilmiyorum.
Bazenleri Patiy180'e ne kullanıyor biliyor musunuz? Adını hep değişik değişik kullanıyor. Böyle çakma bir ad kullanıyor.
Nedense neyse böyle bir ara adım Pati oluyor.
Bekle.
Sonra da Patiy180 oluyor.
Şurası giriş, şurası giriş. Bak dur dur. Sen yapma, ben girişi yapacağım.
Bu arada beraber oynamak isteyenler varsa bu benim ID'm.
Kapı yapacağım şu.
Bu da Bartu'nun ID'si.
Bekle. Ben ne yapacağım bilmiyorum burayı.
Bu arada Bartu'nun karakteri biz değiştirmeye çalıştık, değiştiremedik. Hala 0 kişi var. Hiçbir şey olmamış. Neyse belki yayını tekrar izlenir.
Belki bunu yapacağım da.
Yayında hala kimse yok mu? Alo. Tamam, yok yok.
Ben burayı yaptım.
Tamam, kapı.
Bazen adını böyle değişik bir kullanma.
Oğlum ben yapmıyorum onu. Oyun yapıyor.
Ben burayı yapıyorum. Camlar dursun ha.
Bu arada YouTube kanal ismini 1000 abonede söyleyeceğim dedi ya.
Ben şuraya bir garaj yapmam lazım.
O bana söylemedi ama ben onun adını biliyorum.
Ben buraya garaj yapıyorum. Ben buraya garaj yapacağım. Kapıyı koyarsın bak o boşluk yere.
Belki ona da soracağım, izin verirse söylerim.
Neyi? Şunu kapat.
Şu YouTube kanalının adına. Çünkü adını ben de biliyorum. Kuzenim bilmiyor ama. O bana söylemedi.
Hı. Bu kadar mı boyutu?
YouTube patronun adını da biliyorum. Tamam, bu kadar yeter. Üst katı da hapishane falan yaparız. Yok, hapishane ayrı bir yerde olsun bence. Daha güzel durar.
Hapishane ayrı bir yerde olsun.
Chat hala boş. Mobi ne ya?
Biz acaba YouTube kanalı yayında mı?
Ben buraya garaj yapıyorum.
Alo.
Ben garajı yapıyorum, neredeyse bitiriyorum.
Acaba tekrarını izler onlar. Bu arada ben de alışkanlık oldu. Ben tüm evleri böyle yapıyorum artık.
Buraya böyle bir şey lazım.
Nasıl?
Patiy180. Böyle garajın kapısı olması lazım.
Ya burada mod yok ki. Benim modlar da çalışmıyor. Araba modları çalışmıyor.
Neden?
İşte. Yanına ne yapıyorsun?
İşte burası o, garaj.
Hapishane mi?
Garaj.
Niye?
Bence hapishane yapalım. Tamam, hapishane.
Evet. Bu arada Bartu şehre değişik değişik şeyler yapıyor.
Garaj.
Ben de anlamadım.
Nerede değişik değişik? Kapatıyorum etrafını.
Peki sorması ayıp da bu ne?
Ne?
Bu çatısı cam olan değişik değişik şey.
Ha, o bungalov. Bungalov biraz benzetmedim. Değişik bir şey yap.
Evet. Bizde 3 tane şey var. YouTube kralının evini size göstereyim mi? Kendisi yaptı. 2-3 gün önce. Şu. Bu arada önünü onları döşemedi. 7 dakika olmuş yayını başlatalı. Neyse yarın belki sohbet yayını açarız.
Buraya kapı koy. Buraya kapı koy. Ben hapishaneyi sen yapar mısın? Yok, ben yapayım ya da.
Ben yaparım. Nasıl yapılacağını biliyorum.
Bunlardan yapacağız, tamam mı? Bunlardan mı yapacağız?
Hı hı.
Tamam, ben yaparım onu.
Bu arada herkese bir tane artık şey iş vermeye başlayacağız. Ben kuyumcuyum. Kendi işimi kendim yaptım ama iş değiştirebilirim.
Kuyumcu musun?
Yani Bartu sen nesin?
Ben de polisim. Ben polis olacağım.
Yani bilmiyorum. Ben sonradan değiştirebilirim de şu anlık kuyumcuyum. Para kazan.
Ben de polisim şu anlık para kazanmak için. Şu an ha?
Camlar hangi renk olsun? Camlar hangi renk? Siyah mı olsun?
Mavi olsun.
Ne?
Mavi. Polis merkezi mavi olur.
Tamam, açık mavi olsun da daha güzel görünür.
Tamam. İstediğin gibi yap ama mavi olsun.
He, bu arada
Polis merkezinin ikinci katına da yap yeniden. Burası da hapishane olsun ama ikinci katta yap. Orayı da yapalım.
artık yayınlarda herkese bir tane hatta canlı yayınlarda herkese bir tane soru soracağız. İsterseniz cevaplayabilirsiniz. Bugünün sorusu... Aa, dondurmacı varmış içeride.
Yedik zaten. Şuraya kapı koy.
Evet. Bu arada
Şurayı aydınlatmak için meşale alalım.
dur ben şu camları döşemeyi bitireyim. Bu arada Bartu Bruno şarkısına takılmış. İkide bir içinde söyleyip duruyor. Yani yayında duyulmuş olabilir belki. Evet, çoğu kişi zaten bunun tekrarını izler. Neyse Bartu'yu da bir 50 abone yapalım. Beni de bir 50 abone yaparız. Veya Bartu'yu hiç olmazsa şu anlık bir 30 yapalım.
Bartu arada kullanıcı adını Bartu olduğunu unutuyor. Ama o
Unutmuyorum, unutmuyorum. Beni bari 20 abone, 30 abone yapalım ya.
benim gibi bir 30 benim de ben bugün zaten 50 abone olacağım.
Ne olur Allah aşkına ya.
Şu an 49 aboneyim diye hatırlıyorum. Şimdi bugün Bartu'nun bir tane arkadaşına söyledik kanalıma. O da abone olursa bugün 50 oluyorum. Bu arada yayınım burası bittiğinde yayın da büyük ihtimalle biter. Çünkü yayını 30 dakika falan olmasını hayatta istemem. Bir 15-20 dakika olabilir ama.
Hapishaneye bakmayın. Ben yapıyorum.
Tamam, ben çatıyı yapıyorum. İsmim gözüküyor.
Tamam, gözüksün.
Dondurmacı şarkısını mı değiştirmiş?
Yeri katman kayasıyla yapalım.
Ama Bartu bu arada sesi az önce kapatmıştım. Bartu burayı da hapishane yapıyor. Bence Netherite blokuyla yapalım. Netherite.
Tamam ver. At bana.
Arkadaşlar bana ikide bir aynı reklam çıkıyor. Normal mi? 3 tane arka arkaya futbol reklamı çıktı. Bu arada arkadaşlar her videom telif yiyor. Her uzun videom telif yiyor. İnşallah bu yemez.
Şuraya önünü şey yapalım. Önünü böyle yapalım. Güzel olur. Şöyle şurayı yapma yapma.
Ben altını şöyle yapacağım. Bunu kırması zor.
Yok zor değil. Çok basit. Nereye blokta yapalım?
Oğlum. Lan zaten duvarları kırıp kaçarlar.
He, arkasını ben şey yapacağım hapishanenin.
Tamam.
Kapatacağım böyle. Netherite'la yapacağım.
Lan karıştırdım ya. Oğlum hala sıfır. Hala sıfır her şey ya. Tekrarını izlersiniz umarım.
Akşam mı olmuştu şimdi?
Ne?
Akşam oldu ya.
Yok, yağmur olmuştu. Akşam olamaz. Ben akşamı kapattım. Bak burası bakkal. Bir dahaki yayında da galiba boş yerlerin içini döşeriz. Hastane falan var.
Üst katı yap bak. Üst katı olacak mı?
Burası ne diye sorarsanız ben suyun altına girdim, boğuluyordum. Boğulmaktan kurtulmak için böyle bir tane alan yaptım.
Kapı koydun mu hapishaneye?
Hı?
Hapishane kapı mı? Kapı ne?
Ya koy.
Şaka şaka.
Böyle şeyle açılan dışarıdan.
Işık koy ışık.
Tam ışık koyacağım, sen de böyle demir kapı koy dışarıdan açılan.
Bu arada Minecraft. Tamam. Bu arada Bartu Minecraft'ta yeni.
Nerede yine bir ay oldu neredeyse.
Yani bir ay dediğimize bakmayın. Bir iki hafta falan oldu. O yüzden pek fazla bir şey istemiyor. Benden istiyor değil mi Bartu?
Yani şimdi ne yapsak? Meşale alacaktık. Alalım.
Ama benim anlamadığım bir şey var. Hırsızlar nasıl buradan kaçamıyor?
Bir şey <laughs> nasıl kaçıyor abi? Demir parmaklar var sadece.
Bir de duvarların, bir de kapının kenarından geçer. Ben şu an geçemesin diye kenarlarını blokla döşedim.
Hı, neden? Tamam.
Yani bir şey söyleyeyim. Bence buradan herkes kaçar.
Bence de.
Şimdi Bartu sen beni içeri sok. Ben nasıl kaçacağımı biliyorum. Sok içeri.
Duvarı kırıp.
Yok. Yok yok. Kreatifte değilmiş gibi davranıyor. Kapat kapıyı yukarıdan. Alo kapıyı kapat kapıyı.
Kapatayım mı?
Hı. Nasıl kaçılır onu göstereceğim.
Ha, ben de biliyorum senin yapacağını.
Yok lan olmuyor.
Nasıl?
Bak giremiyorum içine.
Giremezsin tabii. O yüzden ben de dedim.
Ama
Açayım kapıyı, açayım bekle.
hadi bay bay. Aklınızı helal edin.
Nereye gittin? Ne senin yerine?
Bu.
Lan ben orayı kapatmamışım.
<laughs>
Burayı kapatayım. Kapatayım. Bunun arkasını.
İnşallah yayın izlenir. İlk canlı yayınım olduğu için heyecanlıyız da. Bir dahaki bölümde bunun içine yaparız bayağı bir. Malzemelerini falan koyarız. Bence yayını burada bitirelim.
Tamam.
Hadi bye bye arkadaşlar.
Böyle.
Bunu